Merhaba. Şöyle bir düşündün mü hiç? Türkçe'de kullandığımız kitap, katip, mektep, hatta mektup kelimeleri. Bu ses benzerlikleri sence tesadüf mü? Bugün işte tam bu konuya giriyoruz. Bu kelimeler arasındaki o gizli bağlantıyı, yani Arapçadaki kök sistemini senin için biraz deşeceğiz. Yani amacımız ne? Arapçada kelimelerin genelde üç sessiz harften oluşan bir kökten nasıl çıktığını anlamak ve bu kökün o kelime ailesinin temel anlamını nasıl taşıdığını görmek. Sonra bu köklere farklı sesli harfler, ekler gelince anlam nasıl değişiyor, zenginleşiyor ona bakacağız. Hazırsan hadi şu meşhur yazmak anlamındaki K-T-B köküyle başlayalım.
Arapçada kelimelerin merkezinde genelde üç sessiz harf var. Bir kök, yani Arapçasıyla cezir ve bu kök kelimenin öz anlamını taşıyor. Şey gibi, bir DNA gibi düşünebilirsin. Bu köke farklı kalıplar, yani sesli harfler ve bazı ekler ekleyerek hepsi birbiriyle ilişkili bir sürü yeni kelime üretebiliyorsun.
Hı hı. K-T-B örneğine gelirsek, temel anlamı yazmak, işaretlemek gibi bir şey değil mi? Buradan çıkan fiillere kısaca bir bakalım mı? Hepsini değil tabii, sadece mantığı anlamak için. Mesela geçmiş zamanda o yazdı derken eril için.
Kataba. K-T-B. Aynen öyle.
Kataba.
Ve işin güzel yanı, bu oldukça sistematik. Hani biz yazdık demek istersen ketebna oluyor. Ketebna. Şimdiki zaman da öyle. O yazar, yektubu, yektubu. Biz yazarız, naktubu, nektubu. Hatta emir verirken bile kök aynı. Uktub, uktub. Yani yaz. Bak, K, T, B harfleri hep orada, sadece etrafı değişiyor biraz.
İşte burası gerçekten çok ilginçleşiyor. Fiiller tamam ama asıl olay bu köklerden isimler, sıfatlar, bambaşka kavramlar türetilirken başlıyor bence. Aynı K, T, B kökünden çıkan ama çok farklı anlamlara gelen kelimeler var. Hepsi de bir şekilde yazmakla ilgili.
Kaynaklar da bu K-T-B zenginliğine epey yer vermiş. Birkaç tane çarpıcı örnek verelim mi hemen?
Olur, süper olur.
Mesela katib, katib, bu yazan kişi demek. Bizdeki katip işte.
Ah evet, doğru.
Sonra kitab, kitab, yazılmış olan şey, yani kitap.
Kitap çok net.
Kütüp, kuyutup. O da kitaplar, çoğulu.
Tamam.
Maktap, mektep, yazma yeri, yani ofis ya da bizdeki eski mektep.
Mektepte buradan yani.
Vay canına.
Sonra maktebe, mektep de, kitapların olduğu yer, kütüphane, kitaplık anlamında. Ve tabii maktup, mektup, yazılmış olan şey, yani mektup.
Mektup.
Bir de kitabe var, kitabe. O da yazma eyleminin kendisi.
Dur bir dakika şimdi. Yani katip, kitap, mektep, kütüphane, mektup bunların hepsi ama hepsi aynı üç harften mi, K-T-B'den mi geliyor?
Aynen öyle.
Bu resmen kelimeler arasında görünmez bir ağ varmış gibi. Türkçe üzerinden bile hissediliyor bu bağlantı. İnanılmaz.
Kesinlikle. Bu sadece bir liste değil aslında. Bir anlam haritası gibi düşünebilirsin. O üç sessiz harf, K-T-B, yazmak kavramı etrafında kocaman bir dünya yaratıyor. Yazan kişi, katip, yazılan şey, kitap, maktup, yazma eylemi, kitaba, yazılan yer, maktap, maktaba. Gördüğün gibi, bu yapı Arapçanın ve ondan etkilenen dillerin, tabii Türkçe'de dahil, kelime hazinesinin temel taşlarından biri.
Peki tüm bunlar ne ifade ediyor bizim için, dinleyenler için? Gördüğün gibi sadece üç tane sessiz harf, bir kök yani, birbiriyle mantıksal olarak bağlı onlarca farklı kelimeye anlama kapı açabiliyor. Bu, dile bakışımızı değiştirebilecek bir şey aslında. Kelimelerin sadece böyle rastgele sesler olmadığını, çoğunun derin ve sistematik bir kökene dayandığını gösteriyor.
Kesinlikle. Ve bu sadece KTB ile sınırlı değil tabii. Arapçada binlerce böyle kök var ve her biri kendi anlam ailesini kuruyor. Bu kök sistemi kavramlar arasındaki o derin anlamsal bağları da ortaya çıkarıyor. İşte sana üzerinde düşünecek bir şey bırakalım o zaman. Türkçe'de kullandığın ve kökeninin Arapça olduğunu bildiğin başka kelimelerde de böyle kök kardeşlikleri bulabilir misin acaba? Mesela ilim yani bilgi, alim yani bilgin kişi, muallim yani öğretmen. Bu kelimelerin hepsinin aynı ALM kökünden, bilmek kökünden geldiğini fark etmek, bu kelimelere ve anlamlarına bakışını nasıl değiştirir? Bu yapı üzerine biraz kafa yormak, bildiğini sandığın kelimelerin arkasındaki o gizli dünyayı aralamana yardımcı olabilir belki de. Ne dersin?